Değerli milletvekilleri, CHP grup önerisi aleyhine söz almış bulunuyorum.
Saros Körfezi'nde yapımı devam eden FSRU doğalgaz iskele yapım projesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine taşındı. AK Parti Edirne Milletvekili Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu Başkanı Fatma Aksal, mecliste yaptığı konuşmada FSRU projesiyle ilgili bugüne kadarki sessizliğini bozdu. Milletvekili Aksal, projenin liman değil iskele projesi olduğunu söyleyerek, SAROS'A zarar verecek bir projenin karşısında ilk önce Cumhurbaşkanımız ve Edirneliler olur dedi.
Hiç şüpheniz olmasın ki Saros Körfezi'ne zarar verecek bir projenin karşısında ilk önce Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere partimiz ve Edirneliler olur. Ama Saros FSRU projesini konuşacaksak gerçekler üzerinden konuşmamız gerekir. Bir defa Saros FSRU projesi iddia edildiği gibi bir liman projesi değil, bir iskele yapım projesidir. FSRU denilen şey sıvılaştırılmış doğalgazın muhafaza edildiği, yeniden gazlaştırma ünitesine alındığı bir yüzer depolama tesisidir. Yanı başımızdaki Yunanistan, Avrupa Birliği'nin desteğiyle ülkemize 70 kilometre mesafedeki Dedeağaç'ta bir FSRU projesi inşa etmektedir. Nedense kimsenin sesi bu projeye çıkmıyor ama herkes Türkiye'deki projeye sesini çıkartıyor. Maalesef ilimizin vekili de dahil olmak üzere. Saros Körfezi'ne yapılan FSRU projesiyle ülkemizin doğalgaza dayalı enerji üretim ve sanayi tesislerinin ve konut doğalgaz tüketiminin en fazla olduğu Trakya'nın doğalgaz arz güvenliği sağlanacak ve enerjiye yeni bir giriş noktası oluşturulacaktır. Çanakkale ve İstanbul boğazlarındaki gemi trafiğinden kaynaklanan kısmi kısıntı, kesinti durumları ortadan kalkacaktır. Saros FSRU projesinin yapımının tamamlanması ülkemizi Balkanlar ve dünya doğalgaz ticaretinde etkin bir ülke olma hedefine bir adım daha yaklaştıracaktır. Saros FSRU iskelesi projesinin inşaat işlemlerinin dayanağı 25 Haziran 2020 tarihli ve 5922 karar sayılı ÇED olumlu kararıdır. Edirne İdare Mahkemesi'nin yürütmeyi durdurma kararı 15 Haziran 2021 tarihinde Çevre ve Şehircilik Bakanlığı lehine Danıştay tarafından oy birliğiyle reddedilmiştir.
AK Parti Milletvekili Fatma Aksal, projenin çevreci bir perspektifle yürütüldüğünün altını çizdi.
Çevreci bir perspektifle yürütülmekte olan proje kapsamında 5000 ağaç taşınmış, 100.000 orman fidanı ve 100.000 zeytin fidanı bölgeye dikilmiştir. Görmeyen vekillerimiz varsa kendilerine bölgeye gidip görmelerini tavsiye ederim. Projenin başta ülkemiz ve bölgemiz olmak üzere ülkemize ve milletimize hayırlı olmasını diliyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Ben Keşan'da yaşıyorum. Sadece bir gösteri için Keşan'a gitmiyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi grup önerisi.